Merhabalar arkadaşlar. Ee, konuya başlamadan önce birkaç şey söyleyeyim. Bazı arkadaşlar ses ile görüntü arasında bir iki saniye tutarsızlık olduğunu belirtmişlerdi. E, bu yüzden deneme amaçlı kendi kullandığım programı değiştirip başka bir programı kullanmak istiyorum bu dersimde. Eğer beğenilirse bu programla devam edeceğim. Programın adı Cam Studio. Önceden HyperCam kullanıyordum. Bakalım bu nasıl çıkacak. Her neyse, konumuza geçelim arkadaşlar. Yaklaşık dört ders e, operatörlerin aşırı yüklenmesiyle ilgili konular işledik. E, bu dersimizde de operatörlerin aşırı yüklenmesiyle ilgili on tane örnek çözeceğiz. Hemen başlayalım. Fonksiyonlara yeni görevler yükleme veya bir başka deyişle fonksiyonları aşırı yükleme işlemi nesneye yönelik programlama kavramlarından hangisiyle ilişkilidir diyor. Bir görev varken başka görevler atıyorduk. Yani ne yapıyorduk? Çok biçimli hale getiriyorduk. Cevap çok biçimlilik olacak. Bir diğer sorumuz, varsayılan argümanlar hangi satırda kullanılır? Kullanılıyor. Varsayılan argümanlardan bahsetmiştim. Burada tanımlamış. Fonksiyon prototipi ve başlangıç değeri vermiş. Burada fonksiyonu tanımlamış. Gördüğünüz gibi on beşinci satırda buradaki mesajı kullanmış. Cevap on beş olacak. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç görüntülenir? Bakıyoruz. Bir tane burada void fonksiyon var. İç, içinde int i beş, long j, float x, char c, double d gibi değişkenler bulunmakta. Ardından burada bir tane daha void fonksiyon tanımlamış. Bu da ekrana göstermeyi sağlıyor. Main kısmına bakalım hemen. Fonksiyon demiş. Ne demiş? iki. Şimdi bu iki buradaki neyin yerini alacak? İlk sıradakini, yani i'nin yerini alacak. Artık ekranda yazacağı çıktı iki ile başlayacak. iki virgül on dokuz bin otuz iki. Bu neyin yerini alacak? Long j'nin yerini. Yani buradaki j'nin yerini alacak. on dokuz bin otuz iki. Üçüncüye gelecek. Bakacak şurada bir parametre var mı? Hayır, yok. O zaman ne yapacak? Burada belirtilen parametreyi alacak. Kaç? on nokta otuz dört. Dördüncüye gelecek. Burada yine parametre yok. C'ydi burası. C'yi alacak. C neyse. Aynı şekilde buradaki double'ı alacak. Ve cevabı burada işletecek. Bir sonraki soru. Aşağıdaki program çalıştırıldığında hangi sonuç görüntülenir? Buna benzer soru çözmüştük. Hatta hemen hemen aynısı da olabilir. Kurucu için aşırı yüklemeler yapıyor burada.
Main kısmına bakalım. üç tane nesne tanımlıyor. S bir, S iki, S üç adında. Sayı bir. S biri yazdır diyor. S birdeki parametremiz ne? Bir tane. Bir tane parametre alanı nerede yazmış? Değer eşittir n. Yani direkt onu yazacak. Bakıyoruz şıklara. Hepsi olabilir. Sayı ikiye bakalım. S iki nokta oku değer. S iki nesnemize bakalım. on ile yirmi var. Yani iki tane parametre almış. Argüman listesinde. Bakıyoruz. Burada n artı m var. Yani int n, float m. İki tane değişken var. N ile m'i toplamış. on ile yirmiyi toplayalım, otuz. Bakıyoruz. Bu şık ve bu şıkkımızda var. Devam ediyoruz. Üçüncüye bakalım. iki, beş, dokuz. üç tane farklı parametremiz var. Bakalım hangisinde? Bunda bir tane vardı. Bunda n ile m vardı. iki tane. Buraya bakıyoruz. M var, M var ve R var. Üçünü topluyormuş. Toplayalım üçünü. iki, beş daha yedi, dokuz daha on altı. Yani cevabımız D şıkkı. Şimdi bir daha bir sonraki teste bakalım. Az önceki soruyla hemen hemen aynı. Ama bir öncekinde fonksiyon diyordu. Bunda işleç diyor. İşleçlere yeni görevler yükleme veya bir başka deyişle fonksiyonları, fonksiyonları aşırı yükleme işlemi nesneye yönelik programlama kavramlarından hangisiyle ilişkilidir? Tabii ki çok biçimlilik, az önce dediğimiz gibi. Aşağıdaki operatörlerden hangilerine aşırı yükleme yapamayız? Biz ne demiştik aşırı yükleme yapamayacağımız operatörler için? İki tane iki nokta üst üste nokta ve soru işareti demiştik. Hemen bunu işaretliyoruz. Aşağıdaki C plus, C plus plus kodları ile ne yapılmak isteniliyor? Bakalım. Bir tane yapıcı fonksiyon oluşturmuş. X sıfır Y sıfır demiş. Int int demiş. Ve şuraya göz, şu sarı kısımlara iyice bakalım. Operatör artı demiş. Bu ne demekti? Artının aşırı yüklendiğini belirtiyordu. Hemen iş, işaretliyoruz. Bir sonraki soru, aşağıdaki program çalıştırıldığında nasıl bir sonuç elde edilir? Şimdi bakalım main kısmımızı bulalım hemen. Nerede? Burada. Ne diyor? Test sınıf T S elli dört'e on sekiz. Test sınıf ne? Bizim sınıfımızın adı. T S adında bir nesne tanımlıyor. İçine elli dört ve on sekiz yazıyor. Sonra yanılmıyorsam bir ders önce buna benzer bir soru çözmüştüm. Artı artı T S yapıyor. Yani bir arttırmaya çalışıyor.
Bakalım aşırı yüklemeyi nerede yapmış? Burada. Operatör artı artı demiş. İçeriğine bakalım. Evet, normal şekilde x'i bir arttır, y'yi bir arttır ve döndür. Gelelim buraya. K bir K iki demiş. K bir ile K ikiyi yazdır demiş. Şimdi bakalım nesnemizin içine elli dörde on sekiz var. Bunları birer arttırarak yazdırmasını istemiş. elli dördü bir arttırıyoruz. on sekizi bir arttırıyoruz. elli beşi on dokuz sorumuzun cevabı oluyor. Bir sonraki ve son sorumuz galiba. Aşağıdaki C plus plus kodları ile ne yapılmak isteniyor? Buna benzer bayağı örnek çözdüğümü hatırlıyorum. Direkt bakar bakmaz söyleyebiliriz arkadaşlar. Operatör küçüktür işareti. Şıklara bakıyoruz. Hiç düşünmeden küçüktür işareti operatörü artı yükleniyor diyoruz. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım yararlı olmuştur. Kolay gelsin.